Geçen hafta öğleden sonra kliniğimdeki o sessiz anlardan birinde telefonum çaldı. Ahizenin diğer ucunda yıllardır tanıdığım, hayatın getirdiği yorgunlukla omuzları biraz çökmüş ama ruhu hala genç bir beyefendi vardı. seksenli yaşlarının başında bilinen o tok sesi bu defa bir fısıltı gibiydi. Ama bu fısıltının içinde öyle bir neşe, öyle bir zafer vardı ki kelimeler adeta parlıyordu. "Doktor hanım" dedi. Sesi hem utangaç hem de gururluydu. Saatlerce sürdü. İnanın bana, yıllardır unuttuğumuz bir şeydi bu. Eşim, benim can yoldaşım, mutluluktan ağladı. Yanaklarından süzülen yaşları gördüm. Bir an için benden şüphelendi. Gizlice tehlikeli bir şeyler, kimyasal bir hap ya da başka bir şey kullandığımı sandı. Çünkü bu mümkün değildi ona göre. Ama sonra ona gerçeği anlattım. Hayır dedim, sadece senin o her sabah bana hazırladığın, Doktor Filiz'in bize armağanı olan o zencefil karışımından sadece bir çay kaşığıydı. Hepsi bu. Bu beyefendi, adını burada anmayacağım ama onun gibi binlercesi var. yirmi yılı aşkın bir süredir kendini bu kadar güçlü, bu kadar enerjik veya bu kadar özgüvenli hissetmemişti. Gençliğinde hissettiği o coşkunun, o hayata meydan okuyan gücün kırıntılarını bile unutmuştu. Ve yine de sadece birkaç hafta içinde sabırla ve inançla devam ettiği o basit ritüel sayesinde her şey ama her şey değişmişti. Ne karmaşık ve yan etkilerle dolu haplar ne de riskli ve pahalı ameliyatlar sayesinde. Hayır, sadece basit, tamamen doğal ve ne yazık ki modern tıbbın unuttuğu, gözden kaçırdığı bir şey sayesinde oldu bütün bunlar. Benim adım Doktor Filiz, ben bir hekimim. Uzmanlığım erkeksağlığı üzerine ve otuz yılı aşkın bir süredir elli yaşını devirmiş, hayatın ikinci baharını yaşaması gerekirken kendini solgun hisseden binlerce erkeğin kaybettikleri güçlerini, o sabahları yataktan fırlamalarını sağlayan canlılıklarını ve eşleriyle aralarındaki o en özel, en değerli bağ olan mahremiyetlerini çoğu meslektaşımın bahsetmekten bile çekindiği, bilimin kanıtladığı ama doğanın binlerce yıldır zaten bildiği doğal yöntemler kullanarak geri kazanmalarına tanıklık ettim. Onlara sadece rehberlik ettim. Bugün sizinle paylaşacak olduğum bu bilgi, bu basit formül, ülke çapında sessizce, kulaktan kulağa yayılarak hayatları dönüştürüyor. Ve size tüm samimiyetimle söylüyorum, büyük bir ihtimalle sizinkini de değiştirebilir. Çünkü duymaya hazır olun. O şaşırtıcı gerçek şu ki, sizler ellili yaşlarındaki pek çok erkek, performansın, enerjinin, o eski gücün sadece yaşa bağlı olarak takvim yaprakları sarardıkça zayıfladığını düşünürsünüz. Bunu bir kader gibi kabullenirsiniz. Ama asıl neden bu değildir. Bu sadece hikayenin bir parçasıdır.
Gerçek suçlu, vücudunuzun her bir hücresine hayat taşıyan o muhteşem sistemdeki bir aksaklıktır, zayıf kan akışıdır. Ve tam da bu temel sorunu hedef alan, damarlarınızın en ucra köşelerinden başlayarak çalışan basit, lezzetli, şifa dolu, zencefil bazlı bir karışım var. Önümüzdeki bu uzun sohbette size tam olarak onu nasıl hazırlayacağınızı, hangi malzemelerin neden bu kadar önemli olduğunu, onu nasıl bir ritüel gibi uygulayacağınızı ve yetmiş, yetmiş beş hatta seksen yaşında olsanız bile ne tür mucizevi sonuçlar beklemeniz gerektiğini en ince ayrıntısına kadar anlatacağım. Hastalarımın çoğu üç ila beş gün gibi kısa bir sürede ilk etkileri hissetmeye başlar. O ince ama umut veren değişimleri. Ama sizi uyarmalıyım. Sonuçları tamamen mahvedebilecek, tüm emeğinizi boşa çıkarabilecek büyük bir hata var. O yüzden lütfen tüm dikkatinizle benimle kalın. Artık kendiniz gibi, o özlediğiniz eski siz gibi hissetme zamanı geldi. Ve başlamadan önce eğer bu sohbet size ulaşıyorsa ve kalbinize dokunuyorsa, henüz kanalıma abone olmadıysanız şimdi tam zamanı. O küçük zili de tıklamayı unutmayın ki elli yaşından sonra bile daha güçlü, daha sağlıklı ve daha canlı hissetmenize yardımcı olacak bunun gibi basit, bilime dayanılı ve samimi ipuçlarını asla kaçırmayın. Ve eğer bu mesaj size, ruhunuza hitap ediyorsa lütfen yorumlar kısmına bir yazın. Eğer size bir şey ifade etmiyorsa sıfır yazın. İnanın bana, her bir yanıtı tek tek okuyorum ve sizin geri bildirimleriniz, sizin ihtiyaçlarınız benim size gerçekten hizmet eden, hayatınıza dokunan içerikler oluşturmam için en değerli rehberim oluyor. Tamam, hazırsanız o derin ve hayat değiştiren yolculuğa başlayalım. Bu zencefil karışımının neden bu kadar inanılmaz iyi çalıştığını, özellikle de hayatının olgunluk dönemindeki elli yaş üstü erkekler için neden adeta bir can suyu olduğunu tam olarak anlamak için her şeyin başladığı o basit ama en güçlü gerçekle başlamalıyız. Sizin performans gösterme, sabahları dinç uyanma, zihinsel olarak berrak hissetme ve en önemlisi yatak odasında o kaybolan özgüvenli, sevgili bir partner olma yeteneğiniz, bunların hepsi tek bir şeye ama her şeye bağlıdır. Kan akışı. Şimdi müsaade edin de size neden bunun sizin yaşınızda şu an her zamankinden daha vital, daha önemli olduğunu anlatayım. Kliniğimin kapısından içeri giren, ellili yaşlarının başında, ortasında ve sonundaki yüzlerce hatta binlerce beyefendinin gözlerinde hep aynı hikayeyi okudum.
Bazıları başarılı iş adamlarıydı, bazıları yıllarını ailesine adamış emeklilerdi, bazıları artistlerdi, bazıları işçilerdi. Ama hepsi ortak bir dili konuşuyordu. Sessizliğin dilini. Omuzları çökmüş, enerjileri tükenmiş, bir zamanlar hayatla dolu olan bakışları şimdi donuklaşmıştı. Çok çalıştıkları için yorgun değillerdi. Bu sadece bir yorgunluk değildi. Bu daha derin, daha hücresel bir bitkinlikti. Motivasyonları eksik olduğu için yavaşlamamışlardı. Aksine içlerinde hala bir şeyler yapma isteği vardı ama bedenleri onlara ihanet ediyormuş gibi hissediyorlardı. Bir şeyler kesinlikle yolunda gitmiyordu. Bu hissi kelimelere dökmekte zorlanıyorlardı. Ama ben onların bedenlerinin dilini, o sessiz çığlıkları duyuyordum. Kan akışı konusunu tıp fakültesinde öğrendiğim teorik bilgilerin çok ötesinde kendi hayatımda, kendi gözlemlerimde ve otuz yılı aşkın bir süredir omuz omuza yürüdüğüm hastalarımın bedenlerinde daha derinden, daha sezgisel bir şekilde incelemeye başlayana kadar ben de resmin bütününü tam olarak göremiyordum. Kan sadece bir kırmızı sıvı değildir. Kan hayattır. Vücudunuzdaki her bir hücreye hayat taşıyan o kutsal nehirdir. Oksijeni, yani yaşamın nefesini, yediğiniz yemeklerden elde edilen besinleri, yani bedenin yakıtını, sizi siz yapan o erkekliğinizi tanımlayan hormonları ve gün boyu ihtiyacınız olan o pur enerjiyi vücudunuzdaki trilyonlarca hücrenin her birine, istisnasız her birine taşır. Buna uyarılma, dayanıklılık, güç ve mahremiyetten sorumlu olan en hassas hücreleriniz de dahildir. Ama ne yazık ki ellili yaşlar bir dönüm noktasıdır. Bu yaşlardan sonra işler yavaş yavaş, sinsice değişmeye başlar. Vücudunuzun o muhteşem boru hattı sistemi, yani atar damarlarınız gençliğinizdeki o esnekliğini, o lastik gibi yapısını kaybetmeye başlar, sertleşir. Dolaşımınız, yani o hayat nehri yavaşlar. Bir zamanlar sisteminize gençlik gücünü, coşkunu ve canlılığını pompalayan o geniş, açık damarlar yılların birikimiyle, stresle, yanlış beslenmeyle yavaş yavaş daralmaya başlar. Bu o kadar sessiz, o kadar kademeli bir süreçtir ki çoğu erkek zayıfladığını, eskisi gibi merdivenleri çıkamadığını, sabahları o doğal, sağlıklı erkeklik işareti olan ereksiyonları kaybettiğini veya enerjisinin hiçbir belirgin sebep olmadan adeta bir hırsız gibi çalındığını hissedene kadar tehlikenin farkına varmaz. Tekrar ediyorum, bu sadece yaşlanmakla ilgili değil. Bu yaşlanmanın getirdiği bir sonuç değil. Bu bir kader değil. Bu tamamen kan akışı ile ilgili bir problem. Dolaşımınız yeniden canlandırıldığında, o nehir yatağı temizlendiğinde ve su tekrar coşkuyla akmaya başladığında yetmişli, yetmiş beşli ve hatta seksenli yaşlarındaki erkeklerin bile kendilerini daha güçlü, daha zinde, daha özgüvenli ve en önemlisi yıllardır aralarında bir duvar olan eşlerine yeniden nasıl tutkuyla bağlandıklarını defalarca, yüzlerce kez gördüm.
Ve işte tam da bu yüzden size anlatacağım, paylaşacağım her şey burada, bu temel direkte başlıyor. Çünkü sevgili beyler, eğer kanınız olması gerektiği gibi özgür ve güçlü bir şekilde akmıyorsa, başka hiçbir şey ama hiçbir şey tam olarak işe yaramaz. Ne size micaz vaat eden o pahalı mavi haplar, ne de saatlerce yaptığınız yapırıcı egzersizler, ne de en güçlü motivasyon bile o ateşi yeniden yakamaz. Ama işte size umut verecek o güzel haber, Doğana, o bilge ve cömert tabiat bize ilaçların kimyasal labirentlerinde kaybolmadan, ameliyat masasının soğuk metaline uzanmadan ve bir dolu yan etkiyle boğuşmadan sağlıklı kan akışını desteklemenin, o nehri yeniden canlandırmanın bir yolunu binlerce yıl önce sunmuş. Ve bu mucizevi yolculuk büyük bir ihtimalle şu an mutfağınızın bir köşesinde, belki bir sepette ya da buzdolabınızın sebzeliğinde sessizce duran o güçlü, o keskin kokulu, o hayat dolu kökle başlıyor. Şimdi bana müsaade edin de size onun ne kadar olağanüstü etkili olduğunu ve neden bu kadar çok erkeğin ona fısıltıyla benim gizli silahım dediğini tüm detaylarıyla göstereyim. Zencefili sadece bir yemeğe lezzet katan bir baharat olarak değil, başlı başına bir şifa kaynağı, bir çözüm olarak ilk tavsiye ettiğim o günü dün gibi hatırlıyorum. Hastam Ahmet Bey'di. yetmişli yaşlarının ortasında, bir zamanlar çevresine neşe saçan, her girdiği ortamda kendini belli eden o adam gitmiş, yerine omuzları çökmüş, enerjileri tükenmiş, gözlerindeki o hayat ışığı sönmüş bir adam gelmişti. Yenilmiş hisse
Yıllar içinde, otuz yılı aşkın bu meslek hayatımda onlarca, belki yüzlerce doğal ilacı, bitkisel formülü test ettim, araştırdım ama inanın bana çok azı beni size şimdi anlatacağım bu basit karışım kadar derinden etkiledi. Size birazdan tüm sırlarıyla paylaşacağım bu zencefil karışımı, parlak ışıklı bir laboratuvardan veya tozlu raflardaki kalın bir ders kitabından çıkmadı. Hayır, o çok daha değerli bir yerden geldi. Dinlemekten geldi. Anadolu'nun bilgeliğini taşıyan yaşlı amcaları, dünyanın dört bir yanından, farklı kültürlerden gelen yaşlı erkekleri dinlemekten, babadan oğula, dededen toruna aktarılan o kadim, değerli hikayeleri dinlemekten ve en önemlisi sadece teoride değil, gerçek hayatta, gerçek bedenlerde, sizin gibi insanların bedenlerinde gerçekten neyin işe yaradığını, neyin sonuç verdiğini dikkatle dinlemekten geldi. Bulduğum şey o kadar basit ki insan ilk başta şaşırıyor ama bir o kadar da güçlü. Bu şifalı karışım her zaman taze zencefil köküyle başlar. Asla marketlerdeki o kuru, ruhunu yitirmiş tozla değil, hayır.
Kestiğinizde, rendelediğinizde o keskin, hayat dolu kokusunu anında duyabileceğiniz canlı olanıyla. İşte o canlıdır, o şifadır. Buna o hayat dolu zencefile taze sıkılmış limon suyu ekleriz. Limon sadece bir tatlandırıcı, bir aroma verici değildir. O çok daha fazlasıdır. Karaciğerinizi, yani vücudunuzun o muhteşem arınma fabrikasını destekler. Atar damarlarınızın iç yüzeyini korur ve vücudunuzun karışımdaki diğer tüm o değerli besinleri çok daha etkili, çok daha verimli bir şekilde emmesine yardımcı olur. Sonra sahneye çiğ bal çıkar ama herhangi bir bal değil. Süpermarket raflarındaki o işlenmiş, yüksek ısıda pastörize edilmiş, içindeki tüm değerli enzimleri öldürülmüş olan değil, sadece doğadan, çiçeklerden gelen arının emeğiyle yoğrulmuş, saf, altın rengi yaşayan bal. O, vücuttaki o sinsi iltihabı yatıştırır ve bu karışıma her sabah almayı dört gözle bekleyeceğiniz bir şeye dönüştüren o hafif doğal tatlılık dokunuşunu ekler. Ve son olarak işte o sürpriz, o gizli kahraman, siyah kuru üzüm. Biliyorum herkes bu kısmı beklemez ama bir gece önceden temiz suda bekletilmiş, adeta yeniden canlandırılmış o siyah kuru üzümler, testosteron seviyelerini ve kan damarlarının o hayati esnekliğini destekleyen bor adı verilen çok değerli bir iz minerali açısından inanılmaz derecede zengindir. İşte bu dört muhteşem bileşen, bu dört doğa harikası bir araya geldiğinde bir orkestra gibi uyum içinde çalışır. Birbirlerinin etkisini artırırlar, birbirlerini tamamlarlar. Sadece kan akışına yardımcı olmakla kalmazlar. Aynı zamanda kendinizi daha uyanık, zihninizin daha berrak, daha odaklanmış ve en önemlisi yıllardır özlemini çektiğiniz o eski kendiniz gibi hissetmenize yardımcı olurlar. Bu çok basit bir liste gördüğünüz gibi. İçinde kimyasal haplar yok, ne olduğu belirsiz tozlar yok. Sadece vücudunuzun binlerce yıldır tanıdığı, bildiği, anladığı şeyler var. Ama size bir sır vereyim, asıl sihir sadece içinde ne olduğundan değil, aynı zamanda onun nasıl hazırladığınızdan, hangi niyetle yaklaştığınızdan gelir. Çünkü doğru yapıldığında, doğru bir ruhla hazırlandığında bu karışım, dolaşım sisteminizi, o uykuya dalmış nehri neredeyse anında aktive eder, harekete geçirir. Ve önümüzdeki bu uzun sohbette size tam olarak kendi hastalarım için, hatta kendim için yaptığım o özel şekilde nasıl yapacağınızı en ince ayrıntısına kadar göstereceğim. Yıllar içinde acı bir tecrübeyle öğrendim ki, mutfağınıza giren, bedeninize aldığınız malzemeler sadece birer besin maddesi değildir. Onlar birer hikaye anlatır. Sadece beslenme hakkında değil, aynı zamanda şifa, arınma ve yeniden doğuş hakkında bir hikaye. Ve bu zencefil karışımıyla bu kutsal formüldeki her bir öğenin o büyük hikayede oynadığı hayati bir rolü vardır. Bu karışımı ilk defa o yaşını başına almış, umudunu yitirmiş hastalarıma önermeye başladığımda bana hep aynı soruyu sorarlardı. Gözlerinde bir şüpheyle. Doktor hanım, yani bir tanesini, mesela limonu atlasam veya normal market balı kullansam gerçekten bir fark yaratır mı? Ve benim onlara cevabım her zaman, istisnasız her zaman aynıydı. Sevgili dostum, bu formülün her bir parçasının, o orkestradaki her bir enstrümanın yapması gereken kutsal bir görevi var. Zencefil bu senfoninin temelidir. O orkestranın şefidir. Kan damarlarınızı naziken ama kararlılıkla uyandırır, o sihirli molekül olan nitrik oksit üretimini uyarır ve tüm dolaşım sisteminize güçlü, net bir sinyal gönderir. Açılın, genişleyin, harekete geçin, hayata geri dönün diye fısıldar. Bu bir hayal değil. Birkaç gün düzenli kullandıktan sonra göğsünüzde veya belinizin alt kısmında hissedeceğiniz o hafif, o tatlı sıcaklık, o karıncalanma hissi sizin hayal gücünüzün bir ürünü değil. Bu uzun zamandır akmadığı, unutulduğu yerlere yeniden ulaşan, hayat taşıyan kanın ta kendisidir. Sonra taze sıkılmış limon suyu sahneye çıkar. Ama asla ve asla şişelenmiş, pastörize edilmiş olanı değil. Onun içindeki C vitamini atar damarlarınızı bir kalkan gibi korumaya yardımcı olur ve vücudunuzun detoks merkezi, yani canlılığınızı besleyen hormonları işleyen o muhteşem organı olan karaciğerinizi destekler. Aynı zamanda zencefilin içindeki o güçlü aktif bileşiklerin emilimini artırarak, tüm karışımın etkisini katlayarak daha da etkili hale getirir. Çiğ bal ise sadece bir tatlandırıcıdan çok daha fazlasıdır. O bir şifadır. Vücudunuzdaki o sinsi kronik iltihabı yatıştırır, kan şekerinizi düzenler ve stresle, yorgunlukla ve enerji düşüklüğüyle baş eden vücudunuzun o önemli parçası olan adrenal sisteminizi destekler. Ve inanın bana, elli yaşında olmak, stresi yönetmek bir lüks, bir seçenek değildir. O, sağlıklı bir mahremiyet ve genel bir iyilik hali için mutlak bir zorunluluktur. Ve o bir gece suda bekletilmiş, şişmiş, canlanmış siyah kuru üzümler, onlar bu formülün gizli cevheridir, saklı kalmış hazinesidir. Antioksidanlar, demir ve özellikle de bor açısından o kadar zengindirler ki, erkeklik hormonu olan testosteronu naziken ama etkili bir şekilde artırmaya yardımcı olur ve kan damarlarınızı yumuşak, esnek ve duyarlı tutmaya yardımcı olur. Yani tam olarak güçlü, sağlıklı bir dolaşım ve tatmin edici bir performans için istediğiniz şey. Şimdi her bir parçanın, o senfonideki her bir notanın neden bu kadar önemli olduğunu anladığınıza göre bir sonraki ve en kritik soruya geliyoruz. Tüm bu muhteşem parçaları nasıl bir araya getireceksiniz? Çünkü hazırlama metodu, o ritüel en az içindeki malzemeler kadar önemli.
Ve şimdi bir sonraki bölümde size her adımı kendi hastalarıma, hatta kendim için yaptığım o özel şekilde tüm sırlarıyla göstereceğim. Ne zaman bir hastam, bir dostum bana bu zencefil karışımını nasıl yapacağımı sorsa, onlara asla sadece bir tarif listesi uzatmam. Hayır, onlara adeta kutsal, değerli bir emanet teslim ediyormuşum gibi adım adım, tane tane hissederek anlatırım. Çünkü birçok yönden bu gerçekten de kutsal bir ritüeldir. Bu sadece malzemeleri bir kaseye koyup karıştırmakla ilgili değildir. Bu niyetle, farkındalıkla ilgilidir. Bu modern hayatın o koşuşturması içinde bir anlığına yavaşlamakla, kendi bedeninize dikkat etmekle, onu dinlemekle ve ona gerçekten kullanabileceği, anlayabileceği, şifa olarak kabul edeceği bir şey vermekle ilgilidir. Her zaman taze, canlı bir zencefil köküyle başlayın, yaklaşık iki tatlı kaşığı kadar kabuğunu soyun ve ince bir rendeyle rendeleyin. Mümkün olan en tazesini bulmaya çalışın. Pazardan, manavdan alın. O kestiğinizde çıkan baharatlı keskin koku, işte o hayattır. O bir kökün içindeki dolaşımın, canlılığın müjdesidir. Sonra rendelediğiniz zencefilin üzerine yarım taze limonun suyunu sıkın. Burada kestirme yollara sapmayın. Marketlerdeki o şişelenmiş, içinde ne olduğu belirsiz sular asla tazesinin taşıdığı o gücü, o saflığı, o canlı enerjiyi taşımaz. Ardından bir çay kaşığı veya isterseniz bir tatlı kaşığı kadar çiğ, işlenmemiş bal ekleyin. Yavaşça, canitle karıştırın. Acele etmeyin. Bırakın bal zencefilin içine işlesin, onun keskinliğini, acılığını biraz yumuşatsın ve karışıma o sakinleştirici, o huzur veren katmanı eklesin. Sonra içine küçük bir avuç, yaklaşık on ve on beş adet kadar bir gece önceden temiz suda bekletilmiş, şişmiş ve canlanmış siyah kuru üzümü atın. O bir gecelik suda bekletme işlemi çok önemlidir. Çünkü bu işlem kuru üzümlerin içindeki o kilitli kalmış besinlerin, minerallerin kilidini açar, onları vücudunuzun sindirmesi ve kullanması için çok daha kolay ve çok daha güçlü bir hale getirir. Her şeyi küçük bir cam kasede veya bir fincanda karıştırabilirsiniz. Ve eğer kıvamı size çok katı gelirse daha pürüzsüz, daha akışkan hale getirmek için içine bir miktar, sadece bir yudum kadar ılık su ekleyebilirsiniz. Karıştırırken lütfen bir an durun. O sessiz anı kendinize ayırın. Karışımın kokusunu içinize çekin. Zencefilin keskinliği, limonun ferahlığı ve balın tatlı kokusu. Bu bir ilaç değil, bu bir besin, bu bir şifa.
Bu vücudunuza gönderdiğiniz güçlü bir mesajdır. Ona canitle, doğal yollarla ama en önemlisi tutarlılıkla karşı koymayı, onu
Bu basit ama güçlü karışıma başladıktan sadece birkaç gün sonra beni arayan, seslerindeki o şaşkınlık ve mutlulukla ne kadar çabuk bir değişim, bir farklılık hissettiklerine inanamayan o kadar çok hastam, o kadar çok beyefendi oldu ki. Ama onlara her zaman istisnasız bir şekilde hatırlatırım. Önemli olan sadece ne aldığınız değildir. Onun nasıl ve daha da önemlisi ne zaman aldığınız asıl farkı yaratır. Vücudumuz özellikle de elli yaşını devirdikten sonra bir ritme, bir düzene ve en önemlisi niyete en iyi şekilde, en olumlu şekilde yanıt verir. Bu şifalı karışımı almak için günün en iyi, en verimli zamanı sabah ilk iş, uyandıktan hemen sonra midenize başka hiçbir şey girmeden, yani aç karnına almaktır. Çünkü o saatlerde sindirim sisteminiz en temiz, en berrak halindedir. Kanınız yeni güne başlarken besinleri emmeye en hazır durumdadır. Ve dolaşım sisteminizin o uyku halinden çıkıp güne başlamak için o erken, o güçlü tekmelemeye, o ateşlemeye ihtiyacı vardır. Hastalarıma her zaman derim ki, bunu sabahları arabanızın kontağını çevirmek gibi düşünün. O sizin güne başlama, ateşleme anahtarınızdır. Karışımı almadan önce yavaşça bir kez daha karıştırın. Kokusunu derin bir nefesle içinize çekin. O şifalı aromanın zihninizi açmasına izin verin. Ve yavaşça tadını çıkararak alın. Bırakın sisteminize yavaşça yerleşsin. Ardından isterseniz bir bardak ılık su içebilirsiniz. Bu hem emilime yardımcı olur hem de güne başlarken vücudunuzun ihtiyaç duyduğu hidrasyonu sağlar. Lütfen günde bir kez kuralına sadık kalın. Bazı erkekler daha fazlasının daha iyi olacağını, süreci hızlandıracağını düşünür ama doğal şifa yöntemlerinde tutarlılık her zaman ama her zaman aşırılığı, yoğunluğu yener. Her sabah, istisnasız her sabah bir çay kaşığı. Kendinize en az yedi gün, bir hafta verin. Çoğu erkek üçüncü veya dördüncü günde ilk canlanmayı hissettiğini bildirir. Sabahları daha fazla enerji, zihinsel olarak daha bir berraklık, el ve ayak parmaklarındaki o soğukluğun yerini alan tatlı bir sıcaklık ve ikinci haftaya gelindiğinde mahremiyet hayatlarında, eşleriyle olan ilişkilerinde belirgin, gözle görülür bir değişiklik. Sonuçlar genellikle ikinci haftadan sonra kendiliğinden adeta bağırarak konuşur.
Ama işte en kritik nokta, en çok hatanın yapıldığı yer burasıdır. Çok fazla erkek tam da o güzel iyileşme belirtileri başlarken, tam da vücutları cevap vermeye başlamışken durur, pes eder. Hayatın koşuşturmacası araya girer, meşgul olurlar, bir sabah unuturlar, sonra bir sabah daha ve sonra tamamen bırakırlar. Lütfen o adam olmayın. Kendinize bu iyiliği yapın ve yolda kalın, sebat edin. Bu sihirli bir değnek değil, bu hızlı bir çözüm değil. Bu, vücudunuza her sabah gönderdiğiniz sevgi dolu bir mesajdır. Ona hala onu önemsediğinizi, onun için savaştığınızı söylediğiniz günlük bir ritüeldir. Şimdi eğer bu karışım sizin için de işe yarıyorsa, ki büyük ihtimalle yarayacaktır, muhtemelen sadece fiziksel değil, duygusal bir şeyler de hissedeceksiniz. Bir geri dönüş hissi, kaybolan bir özgüvenin yeniden bulunması, eşinizle aranızdaki o kopuk bağın yeniden kurulması ve bu da bizi çok daha derin, çok daha anlamlı bir şeye götürür. Bu basit, mütevazı ritüelin sizin ilişkiniz, sizin öz değeriniz ve hayattaki duruşunuz, kendinizi taşıma şekliniz üzerindeki o muazzam duygusal etki. Şimdi müsaadenizle biraz da bundan, o en önemli kısımdan bahsedelim. Bu hikaye, bu yolculuk sadece damarlardaki kanın dolaşımıyla ilgili değil. Bu çok daha fazlası. Bu kalpler arasındaki bağlantıyla ilgili. otuz yıllık meslek hayatımda, ofisimde, o koltukta karşıma oturan o kadar çok olgun, hayat tecrübesi olan adam oldu ki. Bazıları ellilerin başında, bazıları altmışlarında, diğerleri yetmişlerin hatta seksenlerin sonunda. Ama hepsi, farklı kelimelerle de olsa şu ya da bu şekilde aynı şeyi söylüyordu, aynı özlemi dile getiriyordu. Doktor hanım, ben sadece kendim gibi hissetmek istiyorum. O eski ben gibi ve en çok da eşimin, hayat arkadaşımın beni tekrar o şekilde görmesini istiyorum. O saygı duyulma, o arzulanma, o yaşadığını hissetme özlemi, inanın bana, yaşla birlikte asla ama asla solmaz. Tam tersine daha da derinleşir. Ama ne zaman ki vücut o eski hızını kaybetmeye başlar ve o içteki kıvılcım sönmeye yüz tutar, işte o zaman mahremiyet, o en değerli bağ sessizce kimseye fark ettirmeden aradan sıyrılıp kaybolur. Ve bazen bundan daha da zoru, daha da acı verici olan eşinizin, partnerinizin sizin nereye kaybolduğunuzu, o eski tutkulu adamın nereye gittiğini merak etmesini, onun gözlerindeki o sorgulayıcı bakışı izlemektir. Bu zencefil karışımıyla hastalarımda gördüğüm şey sadece fiziksel bir değişim, bir iyileşme değil. Bu aynı zamanda ve belki de daha önemlisi duygusal bir transformasyon.
Erkekler bana eşlerinin onlara yıllar sonra farklı bir şekilde o eski hayranlıkla gülümsemeye başladığını, evdeki o gergin sessizliklerin yerlerini daha sıcak, daha samimi sohbetlerin aldığını, yatak odasındaki o buz gibi sessizliğin yavaş yavaş kalkmaya başladığını anlatıyor. seksenlerindeki bir hastam gözlerinde birikmiş yaşlarla bana bir gün şunu anlattı. Doktor hanım, eşim dün gece televizyon izlerken kendiliğinden elimi tuttu. Eskiden gençken yaptığı gibi o sıcaklığı, o yakınlığı bir daha hissedebileceğimi düşünmemiştim. Çünkü kanınız tekrar özgürce akmaya başlarken, enerjiniz yavaş yavaş yükselirken ve o kaybolan özgüveniniz geri dönerken bu her halinize yansır. Dışarıdan görünür, daha dik yürürsünüz, omuzlarınız geriye gider, daha niyetli, daha sevgi dolu tokunursunuz. Sadece bir erkek olarak değil, bir eş, bir partner olarak tekrar o anda, o ilişkide mevcut olursunuz. Ama daha önce de sizi uyardığım gibi bu güzel yolda küçük, önemsiz gibi görünen yanlış adımlar tüm bu kazanımları engelleyebilir. Ve ne yazık ki bunu çok ama çok sık gördüm. İyi niyetlerle yola çıkan iyi adamlar, onlara o arzuladıkları sonuçtan geri tutan basit, önlenebilir hatalar yapıyorlar. Şimdi size tam olarak bu hataların ne olduğunu ve bugünden başlayarak onlardan nasıl kolayca kaçınabileceğinizi göstereyim ki siz bu tuzaklara düşmeyin.